Ve Kur'ancılar var. Ne diyorlar? Kur'an bana yeter. Bana Kur'an bana yeter diyor. Sünnet gerek yok diyor. Sünneti inkar eden sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini inkar edecektir. İsa aleyhisselamın nüzulünü inkar edecektir. Kabir azabını inkar edecektir. Her şeyi inkar edecektir. Ne diyor? Yani sünneti inkar eden tek kelimeyle Kur'an'ı inkar etmiştir. Bazı alimler diyorlar ki bu El-Cebriye, El-Dürziye, El-Kadiyaniye, El-Butriye, El-Abtariye, El-Haseniye, El-Hüseyniye ile beraber bu Kur'ancılar da geçiyor. Niçin? Çünkü Kur'an bana yeter dediği için. Çünkü sünnet aynı zamanda bir vahiy. Hani Allah diyor ya وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Resulüm kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Allah Tebareke ve Teala emreder, o da bu şekilde konuşur. Dolayısıyla hem Kur'an'ı hem sünneti alacağız. Zaten Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem teraktu fikum isneten in temessektum bihinne lem tadillu ebeda. Ey ümmetim, size iki şey bıraktım. Bunlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe sapmanız mümkün değildir. Ve bunlar nedir? Kur'an ve sünnetimdir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İşte batıl fırkalar neden böyle saptılar bu anlatmış o Cebriye ve diğerleri? Batıl teviller yaparak, yani hepsi yapmış oldukları teviller Kur'an ve sünnete ama batıl teviller yaparak çıktılar. Mesela Ahmed el-Cevlaki ne diyor? Adam tevil yaptı, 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 yaptı. Ondan sonra diyorlar ki ya Ahmed, Allah nasıl bir şey? Allahümme salli ala nebiyyina Muhammed. Allah Tebareke ve Teala diyor ki وَلَا تَضْرِبُوا لِلّٰهِ الْاَمْثَالِ. Allah'a böyle misaller vurmayın. Adam diyor ki Allah tıpkı benim gibi senin gibi diyor. Hatta diyor ki şu kan bir de irini kaldır, sakalı ve başka azayı kaldır diyor. Allah senin gibi benim gibi diyor. Neden böyle bu şekilde geldi? Çünkü diyor ki hatta Allah Tebareke ve Teala bize dünyada görünecektir diyor. Ne? Diyor ki la tudrikuhul absar ve huve yudriku. Yani bu diyor ahirette diyor ama dünyada herkes Rabbini görecektir. Ama neye göre? Heva ve hevesine göre adam yapıyor ve dinden çıktı adam, Allah korusun ya Rabbi. Ondan dolayı bir kişi Kur'an ve sünnete sarılmadığı müddetçe vallahi dinden böyle kırın çektiği gibi dinden çıkar Rabbim Tebareke ve Teala. Ve aynı zamanda dinde aşırı gitmeyeceğiz. El gulu fid din ehleke men kâne kablekum. Dinde aşırı gidenler helak oldu ey ümmetim. Eğer siz de aşırı giderseniz siz de helak olursunuz. Bizleri uyarıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve aynı